Kalktım ters yerimden, sanki vurulmuşum dört yerimden ah. Bir yanımda suç var bir yanımda dert ve kartlar değil benim elimden. Sarmış dört yanımı giz, İstenmeyen korkuları gizle. Sen bunların hepsini izlerken ben filmi en başına alırım yeniden. Fırsatçı hep gülen köpekler, gözleri sende ölmeni bekler. Kurallar değişir her gün yeniden, tutsaklar bunları fark etmez. Bana kendinden değil paradan bahset, karşındakilerin hepsini hapset. Kalırsan eski günlere hasret, bir deftere gizle ve sonra kaybet. İstenmeyen korkularını gizle. Boş laf yok emirleri dinle. Bu sefer net tavrım olmayacak hediye. Bu sefer blackjack çünkü as bizde. Yaparsan sihirli bir hamle, gelir bulur seni korktuğundan iyisi ah. Silahları erken fark et, elbet vardır boşlukta birisi daha. Kötü çocuklar akıllanamaz, seni değil kendini bile kurtaramaz. Bulamazsan dön bir arkana bak, pusu kuranlar sürekli saklanamaz. Karşında dolu bir nefer, nefes al nefes ver, seni geriye çekerler. Kalanları hiç bilemezler, mahvetme kendini onca boşa sebepten. Görüyorum suratınızdakileri, belirsizlik var başka bir şey yok ah. Suratsızlık var bir suçunuz yok ama bir nedeni var, sebep olan kişi çok. İstenmeyen korkularını gizle. Boş laf yok emirleri dinle. Bu sefer net tavrım olmayacak hediye. Bu sefer blackjack çünkü as bizde.